Şuradan diyorum like atın arkadaşlar. Lütfen bakın, like'ı yollayın ya. Biraz biraz neşemiz yerine gelsin. Arkadaşlar biliyorum bayağıdır Bedwars videosu atmıyorum. Zaten son iki video U H C gibi, yani U H C gibi değil, direkt U H C attım. Umarım Bedwars'ı özlemişsinizdir diyeceğim. Çünkü tam gaz devam edeceğim Bedwars'ı artık yani. Abi tamam arkadaşlar, biraz kaçalım en iyisi çünkü yani adam üstünlüğü çoktan ele geçirmiş bile, boş verin, uğraşmayalım. Ben var ya taş kılıç alacağım eğer, çünkü ölürsem bedim kırılacak. Hop tamam, bunu yapacağını biliyordum. Hadi kill geldi mi? Kill geldi mi? Tamam, kill geldiyse devam edebiliriz. Bir an öldüremedim mi ki diye düşündüm. Yüksel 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 yüksel, tamam vardık mı? Koş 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 oğlum, var ya kırmamız lazım. Kıramazsak çok üzücü olacak. Hemen şöyle yapalım, yedi blok kaldı. Aman biz alırız ya bunu. Gel. Oo demir kılıç. Oo hayır. Hayır. Abi. Ve arkadaşlar biliyorum bayağıdır yani video atmıyorum. Yani yapacak bir şey yok arkadaş. Aha yeşil de gelmiş. Git lan yeşil. Git lan yeşil. Oğlum var ya bak. Ni, ni, niye siz böyle iki üç kişi geliyorsunuz? Harbi diyorum bak. Niye niye? Tövbe yarabbi tövbe. Şu da gelecek de ben ondan korkuyorum. Şu anda bir abi drop da, drop'tan da korkarım. Yapma gözünü seveyim. Dur siz yiyin birbirinize. Siz yiyin birbirinize. iki ve bir tamam adam. Abi <laughs> kırıldım ya, kırıldım. Öl öl öl, diğeri gelecek. Şimdi diye gidiyorum lan ben. Target'ın ikinci parttan devam ediyorum. <laughs> Az önceki el çok kötü bir şekilde öldüm. iki üç gün boyunca oyun girmezsem bu oluyormuş. Yani hakikaten iki üç gündür oyun girmiyorum. Zaten videoda da yani biraz F P S düşüşü oluyor. Yani video haricinde daha iyi oynuyorum. İster inanın ister inanmayın. Ama ya biliyorum oyunu oynamak o kadar önemli değil. Çünkü çünkü arkadaşlar baktığım zaman mesela bir YouTuber'ın P V P'si iyiyse de iyi değilse de güzel bir şekilde, zevkli bir şekilde video çektiği zaman, montajladığı zaman bal gibi yani videosu gayet zevkli oluyor arkadaşlar. Ben hakikaten öyle görüyorum. O yüzden şu anda e, part'ta yenilsem dahi önemli değil arkadaşlar. Ben o partı açacağım. O pembeyi de kıracağım bu arada. Siz bekleyin. Bir tane de tahta alayım da şunu kaplarım ya. Kapladım. Tamam kapladım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Ölürsek ölebilir <laughs> ölürsek ölebiliriz diyecektim. Ölürsek kırılabiliriz. O yüzden ölmemeliyiz. Şöyle ya. Bu arada tekstür pack'i göstereyim. Ee, göstermem şart. Hakikaten bayağıdır tekstür pack'i bazen soruyorsunuz, ben hop hadi bay bay. Oğlum bedinden bu kadar kolay vazgeçiyor musun lan sen? Kazanmak değil mi amacım? Bir de oyundan çıktı. Ha tamam, kırdık mı? Süper. Ortaya şu anda rushlamamız lazım. Yeşil de geldi. Yeşil gel. Yeşil yeşil yeşil. Az önce beni öldüren takım yeşil miydi? Hiç hatırlamıyorum. Boş verin. <laughs> Gel bakalım, gel gel, sana boş boşuna da targetlanacağız, kusura bakma ama bunu yapmak zorundayım. Yigido, Yigido evet, Yigido versus. Dadif. Yigido evet, Yigido önde. Yigido bayağı önde, benim kaçmam lazım. Abi abi oğlum ben ne yapıyorum arkadaşlar, P P'm bayağı kötüleşmiş. Oha harbi diyorum, oha oğlum.
Of be arkadaşlar, ben böyle mi oynuyordum ya? <laughs> Evet diyorlarmış bir de yoruma. Hakikaten ben şu anki rezalet oynuyorum. Çok çok ciddiyim, kötü oynuyorum. Ulan var ya, az önceki el yenildim. Şimdi de yenilirsem gerçek bir noob şeyini yemiş olacağım. Ama önemli değil dediğim gibi. Siz biliyorum kazandığım için izlemiyorsunuz. Yani konuşmak, iyi konuşmak falan önemli bu video çekmede. Kasıl kasıl kasıl. Bu arada bu Yigido gelirse ben kaçacağım. Ha, aynen. Çıkmış mı? Tamam, çıkmamış. Bir an o Obi oldu ya. Ulan töh lan. Neyse tamam. Obi olsun. Sorun yok. Yani alırız bir şekilde. Ben de zümrüt elmasları topladım zaten. Üf üf. Arkadaşlar koruma üç kılıç basma yok mu? Bir tane kılıç basacağız. Bir de koruma üç olacağız. Umarım yani. Yeterse ki yeter gibi düşünüyorum. Diye koruma aman keskinlik. Koruma tamamdır. Koruma üç olduk. Şu anda var ya bakın, koruma üç olduysak imkan yok. Yenilmeyiz. Ben şuradan bir oyun ayarlarından müzik ve sesleri biraz daha kısayım. Kılıcı falan da alayım. Koruma üç yüz ya arkadaşlar. Kolay kolay yenilmez işte. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Bir de şunu acele basayım da adam çünkü obiyle kapladı. Şimdi kıramam falan obi olduğu için. Ben o var ya o Yigido'dan şu anda korkuyorum. Çok ciddiyim. Şunu bir yetmiş beşe alayım da arkadaşlar. Harbi diyorum eğim alamıyorum. Sizin daha çok hoşunuza gider diye almıştım seksen ikiye ama yok arkadaşlar. Hakikaten olmuyor yani, olmuyor, ciddiyim. Ben yetmiş beşte daha iyi P V P yapıyorum. Buradan da biraz zaten zümrüt falan çıkmış. Ben bu Yigido'yu kırmaya çalışacağım. Adama var ya boşu boşuna targetlanıyorum, yazık lan. Harbi diyorum, yaptığımız büyük itlik. Şu anda var ya resmen bakın bütün paramızı harcadık. Şöyle göstereyim ben size. Alabildiğim neredeyse her şeyi aldım gördüğünüz gibi. Şunu da şuraya koyayım falan. Tamamdır arkadaşlar ya, ben yeterince şu anda güçlendiğimi düşünüyorum. Dur şunu iç. O bir dakika, orası kırmızı base mi? Yok, yeşil base. İç bunu kardeşim. Şunu da iç. Tamam. Sütü de içeceğiz. Dur, ilk sütü içmeliydik. Karıştırdım, önemli değil. Umarım, umarım süt sesi videonun sesini çok fazla kesmemiştir. Yani içim biraz rahat etmedi ama keserse zaten ben bir montaj bir şey yaparım buraya. İnşallah doğru base'deyimdir ya. Oğlum var ya bak, yanlış base'deysem çok büyük hüsrana uğrayacağım. Dur, elle kırıyormuşum. Tamam hadi. Hadi. Tamam doğru base, tamam doğru base, süper süper. Bakın var ya, iyi ki iyi ki acele basmışız ve ha, kıramıyorduk. Tamam kırdık. G G. Harbi diyorum G G. Ben bu oyunu kazanacağımı düşünmeye başladım. Dur hemen zıplama süremizden kurtuluyoruz yani. Allah'tan e, şey gör, görünmezliğimiz geçti ama Allah'tan zıplama var. Sen gel bakayım ya. Yeşili oradan halledebilirsek çok güzel olacak. Üstüne bir de kırmızıyı elersek yani bir taşla iki tuş vurun, iki kuş vurmuş olacağız. Konuşamıyoruz bazen, yapacak bir şey yok. Siz yiyin abi orada birbirinizi. Siz siz yiyin, aferin. Ha ha ne oldu? Az önceki elde ben de aynı şey yaşamıştım. Gel bakayım ya. Gel, sen yukarı çıkarsan ben de çıkarım. Biliyorum. Harbi en mantıklı şey yaptı bu arada bu adam. Bu adam var ya, bu adam oynamasını biliyor. Çok ciddiyim. Bilmiyorum. Belki makrodur, belki değildir ama onun haricinde oynamasını bal gibi biliyor. Kaçmasına da izin vermem. Ateş topum var. Onunla oya, bak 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 bak. Öl. Öl.
Hadi.
Finish him.
Tak öldü, helal. <laughs> Tamam. Ulan öldüğü için millete helal diyoruz ya. Harbi diyorum, helal olsun bize. Şu gel. Çat. Zıpladın mı? Töh, hiçbir işe yaramadı. Gel o zaman. O zaman gel. Tamam. Şöyle bir ve şöyle. Av. Oo. Şunu ye. Şunu ye. O da yedi. Be- olsun. Biz koruma üç yüz. Biz aldık arkadaşlar. Biz her halükarda aldık da herkesten rekt yiyoruz. Oğlum. Hiç bu kadar kötü oynamamıştım. Var ya, net açık bir şekilde söylüyorum. Aşırı kötü oynuyorum şu anda. Ka- yani karşıma çıkan her rakibe ölüyorum. Ya adamlar çok iyi savaşıyor. Yorumlara yazın ya. Ben kötü mü aim alıyorum, onlar mı çok iyi strafe yapıyor? Arkadaşlar hakikaten önüme gelen her kişiye <laughs> ölünce de şu anda bir aşağılık kompleksi oluştu bende. Resmen var ya şu anda kendimi böyle noob gibi, yani noob gibi demeyeyim de bayağı bir kötü hissettim ya. Gerekirse okluya alacağız çünkü alamıyorum abi şu anda. Her gelen beni koruma üçüm, demir setim, şu koruması bile olmayan, hiç seti de olmayan adam geldi bana resmen aldı ya. Ulan her şey benim aleyh, aman lehimdeydi ama adam gitti beni aldı. Tamam, siz yiyin birbirinize. Siz yiyin kırmızı. Yani sen, ben sana bulaşmayacağım da bana geliyorsun. Tabii ki bana gelirsen sana bulaşırım. Sana bulaşırım eğer bana gelirsen. O yaşıyor, tamam. Sorun değil. Şurayı da kapatayım. Tö. Hop. Neyse, yapacak bir şey yok. O benim yanıma geldi sandım. Kırmızı var ya şu anda turuncu hiç umursamıyor. Takmıyor bile. Adam zaten obiymiş. İyi ki ölmüşüz. Şimdi size taktiğimizi söylüyorum. Bizim P V P'miz fark etmişsinizdir ki bayağı bir eskimiş gibi ya da adamlar prolaşmış veya bayağı bir kötü olmuşuz. Taktiği konuşturacağız. Eğer taktiği konuşturmazsak her halükarda yenildik. Bakın adamlar bize rektini atıyor, öldürüyor. Çok güzel bir şekilde yeniyor. Şu anda resmen ne göstereceğim söyleyeyim mi? Kötü P V P ile nasıl oyun kazanılır? Evet, gördüğünüz gibi taktikten ibaret. Adamı ortaya aldım. Tamam, o düştü zaten. <laughs> Adam noob çıktı. Noob çıkmadı da o önüme, adamın önüne blok koydum ya, o bayağı bir kötüleştirdi adamı. Hemen şuradan çıkayım arkadaşlar. Taktik bir. Adamın arkasına geçeceğiz. Dın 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 dın. Oo, geçemedik. Şöyle geçelim. Tamam. Tamam, süper. Gap'i saklıyorum bu arada. Gap'i bile bile yemiyorum. Yani görmüyorum değil, haberiniz olsun. Taktik iki. Gel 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 gel. Şimdi hop. Taktik ikiyi görüyor musun? Tamam. Öldün oğlum sen. Öldün. Eğer yani saçma sapan P V P'den dolayı ölmezsem sen öldün. Ha tamam, öldü, süper. Şunu kır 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 kır. Ya drop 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 drop. Oğlum harbi diyorum, drop'tan gittim. Abi ya of, çok çok kötü. Arkadaşlar gördünüz, drop girdi. O yüzden kıramayacağız eğer kıramazsak. Çok ciddiyim, çok üzücü bir şekilde öldük. Aman drop'tan dolayı kıramadık. yirmi üç altınım var. O adam fırındayken tamam, gel tekrardan. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> on saniyede ısındık lan sanırım. on saniyede ısındığımızı düşünüyorum ben. Çok ciddiyim, on saniyede ısınmış gibiyiz. Ben yine öleceğimi düşünüyorum ya. Of. Abi var ya, bir türlü başaramadım şunu. Beci gel şurada öldüreceğiz birbirimizi. Ben bede yakın olayım. Kırma açısından yakın olayım.
Adama var ya, adamı aşağı atmaya çalışıyordum. Yani aşağı, öyle demeyeyim. Adamı o bedin kenarında öldür. Bir an aşağı düşeceğim filan sandım. Aceleye kapıldım. Bırak aşağı, adam resmen düz P P'de aldı ya bizi. Çok kötü olduk. Rekt filan yedik. Ben şunu fark ettim ki bu adamı bir ve birde alıyorum. Yani koruma filan basılı olmasa yine alırdım büyük ihtimalle. O son yediğim rekte bakmayın. Yani orada rekten adamı öldürmekten çok bedi kırmaya odaklıydım. O yüzden çok fazla bir, yani ne savaştım ne, yani şu adamın bedini orada öldürmeye çalışıyordum kısacası. Amacım oydu ama beceremedim. Hakikaten beceremedim. Yazık oldu bize. yirmi dört elmasım var bu arada. O yüzden ben risk alamam ve düz bir şekilde P P'ye geç. Risk alamam diyorum ve saldırıyorum. Yani risk alamam derken ölümü risk alamam. Şöyle düz P P'de alırım gibi düşünüyorum çünkü. Hemen hop hop. Tamam. Tamam. Şunu koy. Koyduk mu? Adam e, beni öldürüp set basmasın diye koydum bu arada. Yoksa benim ihtiyacım yok. Bunu acele ikiz bu arada. Acele ikimize güveniyorum şu anda. Bayağı bir güveniyorum. Aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyordum. Tamam. Tamam. <laughs> Adam var ya bayağı kanser ediyoruz. Şu anda çıldırıyordur bize. Çok ciddiyim. Çıldırıyordur oğlum adam. Ha. Tamam. Şimdi zamanı. Şimdi zamanı. Şimdi hadi hadi hadi. Of. Bir defa daha öldürsek başaracağız. Hop. Hop. Adamın önüne geçince vuramıyoruz ki. Vuramıyoruz ki. Of. Çok zor ya. Çok ciddiyim, çok zor. Beceremiyorum. Adamla var ya düz düz böyle karşı karşıya vurduğum zaman vuramıyorum. Adam bana daha çok vuruyor. Oğlum bu ben seni şu anda kıracağım lan senin bedeni. Belki öldüremem ama seni ne yapacağım ne edeceğim bir şekilde kıracağım. Harbi diyorum. Tamam kırdık. Süper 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 şansı, güzel şans bulduk da yine drop. Niye hep kırarken drop giriyor ki? Çok ciddiyim. Kıra- kırarken drop girmesi rezalet bir şey ya. Rezalet bir şey. Harbi diyorum. Üzüyor yani insanı. Tamam. Karşı karşıya gelemem. Yani burada adama karşı ölüyorum. Şu düz, daha düzgün, düzgünlük alanda savaşsam benim daha çok avantajım olacak gibi geldi bana. Şöyle ve bay bay. Evet arkadaşlar, bir elde Skywars geçeceğim. Bilin bakalım neden. Video kısa olmasın, dandik olmasın istiyorum.
Bruh, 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 bruh.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Skywars, Skywars koymuyorum ben. Niye koymuyorum? Aşırı gıcık oldum. Öyle bir gıcık oldum ki girdim her oyun öldüm abi. Her oyun istisnasız. Ha, kendi hatamı öldüm. Gıcıklık yaptılar, onu öldüm. iki ve bir yedim, onu öldüm. Ama her halükarda istisnasız olarak beğendim. Artık yani çok fazla video atamıyorum, siz de fark ettiniz. Arkadaşlar bir de şu videolara like'lar bayağı bir azaldı. Hakikaten insanlar like atmıyor. Sevmediği için değil büyük ihtimalle. Unutuyorlar. Ben unuttuğunuzu düşünüyorum. Bakın şuradan size ciddi söylüyorum. Ben ne zaman like atın desem like atıyorsunuz. Atma, bir hiçbir şey demesem like'ı unutuyorsunuz. Şuradan diyorum like atın arkadaşlar. Lütfen bakın like'ı yollayın ya. Biraz biraz neşemiz yerine gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.